Günaydın. Dın dın dın. Yeni güne uyandın. Kimler uyandı? Kimler uyandı kendine? Kimler uyandı bilince? Kimler uyandı? Dünü dünde bıraktı. Bugün yeniden başlıyor. Dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeniden başlamak lazım. <laughs> Ay, Access'te de biz bunu ilişkilerimizi yıkıp yaratımını iptal ederek yapıyoruz. Günaydın dostlar, hoş geldiniz. Dün ile, bugün ile ve yarın ile kendinizden başlayarak, kendinizle, benimle, Access'le ve birbirimizle ve sevdiklerinizle ve sevmediklerinizle, <laughs> arkadaşlarınızla, dostlarınızla, akrabalarınızla, işinizle, yaşadığınız yerle, hepsiyle ilişkinizde ne kadar şükür implantı varsa hepsini, alayını gazilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet! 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 Right and wrong, good and bad, POD and POC, all 100, shorts, boys, POVADs, Creation, Space, and Beyonds. Bu Access Consciousness temizleme cümlesidir. Nereye gidiyoruz? www.declearingstatement.com. Bulamazsanız bana mesaj yazın, ben size linkini gönderirim. YouTube'da videosu var. Yeri Dain Heer ve Simon Blasas muhteşem bir yeni video hazırladılar. Yeni temizleme cümlemizle. Dün dünde kaldı cancağızım. Aynen Rozgül. Aynen. Teşekkür ederim Hanife. Sensin güzel. <laughs> Bakayım kalpleri görecek. <laughs> Siz gördünüz ama. Evet. Hadi başlayalım o zaman bugüne. Bu arada ben sahide ilk defa karşılaşanlar olabilir. Size sürpriz hediyelerle geldim. Dün gece böyle uyuyamadım. Ve uyuyamıyorsanız sorun. <laughs> Bu nedir? Ve çatır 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 yaratımlar gelmeye başladı. Yeni gruplar kurdum. Fark ettim ki sayfamda o kadar çok şey aktarmaya çalışıyorum ama bana yetmiyor. Ve bu yüzden yeni sayfalar oluşturdum Instagram'da. Birisi, bilenler biliyor ama çoğunuz bilmiyorsunuz. Kids Bars, Kids, çocuklarla ve ebeveynlerle ve gençlerle bilinç rehberi. Onlarla birlikte yaptığımız projeler, etkinlikler, onlarla daha bilinçli ebeveyn, daha bilinçli çocuk ve daha bilinçli dünya için neler yapabileceğimiz, hangi araçları kullanabiliriz, hangi etkinlikler var haberiniz olsun diye ayrı bir platform yaptım onu. Ben evveliyatımda çocuk gelişimciyim. Bilmeyenler için hatırlatma olsun. Okul öncesi eğitimcisiyim. Ve anneyim. Ve yıllarca da hem Milli Eğitim'de hem Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda hem Spor Bakanlığı'nda çalıştım.
Hatta Adalet Bakanlığı'nda bile çalıştım. <laughs> Bakanlık kalmadı galiba. <laughs> Var. Yeni bakanlıklara göz diktim. <laughs> Oralarda çalışayım. Global çünkü. O yüzden bu konu biraz daha beni böyle derinden etkiliyor. Çocuklara ve gençlere ve geleceğimize nasıl daha fazla katkı olabiliriz deyince Kids o grup kendine ayırdı. Vardı ama hep iç içeydi. Şu an daha yoğun bir şekilde ayırdım ve orada daha büyük. Ve orada ve diğer gruplarda sizlere hediyelerim var. Şunları hazırladım. İkinci grubumuz ne? Yeryüzüyle birliğin onurumu çalış. Yeryüzüne biz ne kadar katkıyız? Ne kadar hediyeyiz? Evet, hadi bir 3 yapalım yeryüzüne. Yeryüzünün bizden talep ettiği enerjiyi onu akıtalım. Onun ne olduğunu bilmenize gerek yok. Sadece yeryüzü benden talep ettiğin katkıyı sana iletiyorum demen kafi. Ve biz bunu Access Consciousness'ta Foundation sınıfına gelenler bilir. 3'le yapıyoruz. Sadece bize uy hadi bir kere daha. <laughs> De yani bu çatlak kadın bir şeyler yapıyor. <laughs> Hadi bir kere de ben deneyeyim. Değişik bir şey olsun. Artık benim için hangi <laughs> tanımlamayı yaptıysanız hepsini alıp kabul ediyorum. 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Yeryüzüyle birliğin onurumu çalış. Yeryüzü benden hangi katkıyı talep ediyorsun? Ve 4, 1, 2, 3, 4, 4, 4, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ve dostlar, bu soruyu sorduğum günlerden bir günde benim ofisin önü ağaçlar, deniz ve gökyüzü ve şehir var. Ve bu ağaçlar Orman Bölge Müdürlüğü'nün şehrin ortasındaki tek ağaçlı bölgesi bu tarafta. Karşıda da var. Üç yol tarafı, üç kuyular, <laughs> ay söyleyemedim. Kent ormanı var orada, bir de burada var. Burası çok minik bir parça. Şehrin o yanında, içinde, denizin dibinde böyle kalan tek yer. Ve bana sürekli kendini hatırlatıyor. Ben okey, enerjitik olarak katkı oluyorum. Peki görünür bir şekilde bu realitede, bu boyutta hangi katkı olabilirim? Evet. Bilinç Birlik Ormanı Challenge 2025. Benim Bilinç Rehberlik Atölyesi'ndeki herhangi bir etkinliğe katıldığınızda ücretli ücretsiz siz de bir tane fidanla yeryüzüne kök salıyorsunuz. Bütün çakralarımızı dengeleyelim yeryüzüyle birleşerek. Yeryüzüyle birliğin onurumu çalış. Yeryüzü.
Ağaçlara ve yeryüzüne teşekkürlerimizi sunmanın başka bir şekli. Eğer seçiyorsanız bir sürü etkinliğimiz var. Ücretli ücretsiz katılabilirsiniz. Diğer ücretsiz etkinliklerde ve diğer minnak benim çılgın sınıflarımda sizler bir fidan bağışlıyorsunuz. Fidanların 50 lirayla 200 lira arası fiyatları var. Siz belirliyorsunuz. O sizin gönlünüzden gelen yeryüzüyle birliğin senden talep ettiği katkıyı sen söylüyorsun. Sadece bize onun mailini atıyorsun. Ve biz orada ağaçlarımızı biriktiriyoruz. Şu an bir ay oldu ve oldukça güzel sayıda ağacımız var. Yani aday ağacımız, fidanlarımız var şimdi. Bunun mutluluğu ve sevincini duyuyorum. Birlikte, birlik enerjisinde bu bilinç ormanını birlikte yapabiliriz. Eğer seçiyorsan onlara katılabilirsin. Hocam ben senin hiçbir etkinliğine katılasım yok <laughs> diyorsan, ben sadece fidan bağışlayayım diyorsan onu da yapabilirsin. Eğer buna katılmak istiyorsan bize ulaş. Bu grubumda ayırdım bunu da. Bu da Bilinç Rehberi Orman diye bulabilirsiniz. Bilinç Birlik Ormanı. Diğeri Bilinç Rehberi Kids Bars diye bulabilirsiniz. Bulamıyorsanız hiç dert etmeyin. <laughs> Profilimde hepsinin linkleri var. Hashtaglerini yaptım. Tık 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 oradan gidersiniz. Gene bulamıyorum hocam diyorsanız bana bir <laughs> mesaj at. Ben sana hepsini gönderirim. Bu. Sonra başka bir yeni grup geldi. Atina'ya gidiyorum. Ve postlarımızı, kitapları şimdi göstereceğim. Hepsine. Bu ay 4 tane kitap hediye edeceğim sizlere. Postları <laughs> yabancı demeyeyim. Farklı dilde konuşan ülkeler için çevirmem gerekti ve Türkçe olan sayfamızda bunu yapmak biraz karmaşa oldu. Bu da dedi ki hayır, benim başka yerim var ve Bilinç Rehberi Global'ı yarattım. Asya, Avrupa, Amerika ve dünyanın her yeri için global. Orada diğer dillerde duyurularımız, etkinliklerimiz paylaşılacak. Oradaki katkımız diğer dillerde olacak. Onu da seçiyorsan oraya da katılabilirsin. Bir diğer grubumuz. <laughs> Ben yorulmadım <laughs> grup açmaktan. Diğer grubumuz ne? <laughs> Kaç tane oldu şimdi? Bir tane atladım mı? Sahiden de sor. Onu biliyorsunuz. Her gün sorularla sizlerle beraberim. Orada da soruları paylaşıyorum. Bir diğer grubumuz. Kaç tane oldu bakayım? Hepsini saydım mı? Business. Nasıl atlarım? Sahiden de iş geliştirme grubu aslında o. Business.
Bilinç Rehberi Business o grubun adı da. Orada da sadece business olan kısımları paylaşıyor olacağım. Ki böylece siz de daha rahat, eğer business'la ilgili bir şey aradığınızda o gruba gidebilirsiniz. Çocuklarla ilgili bir şey aradığınızda diğer gruba gidebilirsiniz. Global bir paylaşım yapmak istediğinizde bir arkadaşınız Amerika'dadır. Oradaki paylaşımlara bakarak ona gönderebilirsiniz, yönlendirebilirsiniz, davet ve hediye olabilirsiniz. Ya da sen yurt dışına gittin, oradaki sınıflara katılabilirsin. Ya da ben yurt dışına gideceğim hocam, Atina'ya ben de gelmek istiyorum diyorsanız, sırf Atina'da olanlar için değil, beraber gidelim. Hem Atina'yı gezelim, hem sirtaki yapalım. <laughs> Kimseye söylemiyorum, bir de rakı da içeriz, <laughs> rakı balık yaparız. Ve foundation'ı birlikte yaparız. Bunları takip edebilirsin. Tamam, şimdi size geldi, ne yapacaksınız takipler için? Kitaplar getirdim. O Yer, Kendin Ol, İlişki ve İşin Neşesi. Bir tane daha gelsin kitap. Kitaplar, hangi kitabı seçiyorsunuz? Bir tane daha bakayım. Kendin Ol'u iki tane verelim. Kendin Ol'u iki grup. Yok, iki tane olmasın, farklı olsun. Tamam, ben bir tane daha ekleyeceğim buraya bir kitap. Çünkü 6 grup var. Bu 6, 5 grubun 5 grupta çekiliş yapacağım kitaplar için. Çekilişe katılmak istiyorsan oradaki profilde paylaşacağım. Hepsinin profilinde ayrı ayrı paylaşacağım. O koşulları sağla. Belki 5 tane kitabı da sen alırsın. <laughs> 5'ini de. Ve bugün İşin Neşesi. Bu da var çekilişte. İşin Neşesi uzmanıyım ben, biliyorsunuz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs> Evet. Mehtap'cığım tam senlik. Bundan ayrısı olur. Size açtığımda bu sayfa geldi. Hangi katkı olabilirim, hangi soruyu sorabilirim dedim. Elinizde varsa sayfa 110. Yoksa çekilişe katılın. Senin de olabilir. İşinizin ya da projenizin hedefi her neyse ona bakın ve sorun. İşine bak. İşine bak kardeşim değil. <laughs> İşinin entitesine bak. İşinin varlığına bak. İşine bak. <laughs> Güzel oldu. <laughs> Sevdim ben bunu. İşine bak. Yani işinin entitesine bak. İşinin varlığına bak. İşinin bütününe bak. Ve projene ya da projen varsa projene bak. Ve sor. Ya parayı alıp kabul etmeye gönüllü olsaydım nasıl olurdu?
Diğer bir soru. Ya paranın ortaya çıkmasını isterken hedefimi de yerinde tutsaydım nasıl olurdu? Hani bazen projeyi o kadar kaptırıyoruz ki kendimizi, projeden ya da işimizden para yaratacağımızı atlıyoruz. Örneğin benim zamanında okullarım vardı, anaokullarım. Ben ona <laughs> hobiymiş gibi bakıyordum. Arkadaşım demişti ki, psikologtu kendisi. O senin hobin değil, o senin işin demişti. Ben onu para yaratmak için değil, kendime ve gezegene katkı olmak için yaratmıştım. Bu sadece yetmiyor dostlar. Bu realite paradan işliyor. O yüzden parayı da hafife almayınız. İşinizi büyütmek ve işinizi neşelendirmek için o işten de para yaratmayı atlamamanız gerekiyor. Ve bu soruyu sorun. Ya parayı da alıp kabul etmeye gönüllü olsaydım bu nasıl olurdu? İşiniz daha da neşelenir, daha da büyürdü sizinle birlikte. Değil mi? Bir tanesi bu örneğin. Diğer bir soru. Ya paranın ortaya çıkmasını isterken, hani bazen de şöyle oluyor. İş ve projenin ön odağı para oluyor ve hedefini atlıyorsun. Ya paranın ortaya çıkmasını isterken hedefimi de yerinde tutsaydım bu nasıl olurdu? Hedefin ve paranın bir orada yerinde tutulması gerekiyor. Birinden birinden vazgeçeceğim. İşte ben para için yapmıyorum tatlım. Öyle bir şey yok. Bu realite paradan işliyor. Eğer işini büyütemezsen, işini büyütmek için paraya gereksinimin var. Ve para, sen onu istemezsen sana gelmez. Bu soruları soruyoruz, tamam mı? Devamında ben size bir tane daha proses vereceğim. Alıp kabul etme yeteneğinizi de şimdi soracağım soruyla arttırmaya başlayabilirsin. Paranın ortaya çıkabilmesi için neye gerek var? Sor, bugün paranın ortaya çıkabilmesi için neye gerek var? Bugün parayı davet etmediğim her yere gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all 100, shorts, boys, powers, creation, space, champions. Evet dostlar. Hatta ben buraya yazmışım. Şunun arasına koyacağım şimdi. Kitap ayrıca yapmışım. I can't money. Burayı yırtıyoruz. <laughs> I can money. <laughs> Tamam. Bunu da buraya koyayım. Kolaylıkla kalın, neşeyle kalın, ihtişamla kalın. Çekilişleri sizin için hazırladım. Hadi bununla eğlenelim hep birlikte. Sayfalarıma, sayfalarımıza ve bilince ve gezegene katkı olmayı seçiyorsanız ben de sizlere minnak bir hediye, böyle 5 tane <laughs> kitap hediye ediyorum. Alıp kabul edebilenler için. Nasıl bu kadar şanslı oldum diyecek olan kişi kimler? Çok merak ediyorum.
Görüşmek üzere. 30x30'a geçiyorum ben. Senin hala haberin yok mu? Bir de boktan hediyeler sınıfı var. Çok yakında geliyor. Geldi hatta. Bugün en kaçı? 28, 30'unda. Bir bak bakalım. Sayfamızda senin için eğlenceli olan neler var?